Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz gürültülü olabilir etraf. Şu an komşumuzun köpekleri çok fazla havlıyor. Umarım çok fazla dışarıdan ses gelmez. Sizinle pazar günü bir pahalı ama fiyatını hak eden ürünler videosu paylaşmıştım. Bugün de uygun fiyatlı olan versiyonunu paylaşacağım. Rujum dışarıya taşmış gibi duruyor ama dudağımdan kaynaklı bir de kafamı vurdum arkadaşlar. Belli oluyor mu bilmiyorum ama fondötenle kapatmaya çalıştım. Bugün de uygun fiyatlı olan versiyonunu paylaşacağım. Uygun fiyatlı ürünler de deniyorum, pahalı ürünler de deniyorum. Uygun fiyatlı ürünleri sizlerle paylaştıkça sizden en fazla işe yarıyor. Yani benim cildimde okey işe yarıyor. Çalışanları zaten sizinle paylaşıyorum ama sizden de en fazla oy alanları bu listeye dahil ettim. Onu söyleyeyim. Yani evet Yağmur bu gerçekten harika dediğiniz ürünleri sizinle paylaşacağım. Sizden en fazla geçer not alan ürünler bunlar. Çoğunluğun bayıldığı ve benim de çok sevdiğim ve yedeklediğim, onu söyleyeyim size. Hepsi yedekli <laughs> bende neredeyse. Çoğunluğu. Hatta bakayım şöyle bir listeye. Not aldım. Evet. Bir tanesi sanırım yedekli değil. Bir iki tanesi yedekli değil. Onların da yerine farklı markalar deneyeceğim. O yüzden yedekli değil açıkçası. Burada listede vazgeçemediğim ürünler var. Onlardan da bahsedeceğim. Çoğunluk şey dedi, yani evet harikalar gerçekten ve bundan sonra başka bir heyecan aramayacağım. Uygun fiyatlı olduğu için dedi. O yüzden bu video bence işinize yarayacak. Malum ekonomi. Tekrar konuşmaya ve moral bozmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hepimiz artık hiçbirimiz apolitik değiliz diye <laughs> düşünüyorum yani. Değil mi? Bu ekonomi, bu gündemde kimse apolitik kalamaz. Neyse, başlıyorum videoma. İlk sırada bu birinci seçildi kesinlikle bu arkadaşlar. FaceLab'ın glikolik asit tonik diyorum ben ama leke giderici tonik olarak geçiyor. Cilt leke giderici, işte beyazlatıcı tonik olarak geçiyor. Bir numarada FaceLab var. Kesinlikle kullandığım en iyi AHA tonik diyebilirim. Yani pahalı ürünlerin arasında bile bir yıldız gibi parlıyor benim için. Çok hızlı bir şekilde kullandıktan sonra geri dönüş alabildiğiniz, cildinizde etkisini görebildiğiniz muhteşem bir ürün. %6 oranında glikolik asit var içeriğinde. Bu başlangıç için evet yüksek oranda bir AHA. Eğer AHA'ye yeni başlıyorsanız kullanmaya ilk olarak bundan başlamanız çok doğru olmayabilir. Ama satın aldıysanız haftada bir kez kullanarak başlayabilirsiniz. Hani ben satın aldım ne yapayım? Tabii ki çöpe atamazsınız, yani yapacak bir şey yok. Ama elinizin altında daha düşük oranda bir AHA'niz varsa onunla başlayın arkadaşlar. Ama yoksa da haftada bir kez bir deneyin bakalım. Haftada birden fazla kullanmayın yeni başlayanlar için. Ben açıkçası 2'den retinol rutinimde olduğu için 2'den fazla asit kullanmıyorum. 2 gün kullanıyorum. Ya da max 3 oluyor. Bazen çok sivilce atağım vesaire oluyorsa haftada 3'e çıkarıyorum ama 2'den fazla kullanmıyorum asit. Zaten normalde de 3'ten fazla kullanmamak gerekiyor asitleri. Cilt bariyerinizi zorlamaya başlarsınız.
Normalde işte günlük kullanım uygundur, her gün kullanabilirsiniz vesaire derler ama siz yine de her gün kullanmamaya özen gösterin bu AHA BHA ailesini. Bunun içinde arkadaşlar ne var? Papatya türevi bir içerik var yatıştırıcı olarak. Cildinizi tahrişten koruyor. Allantoin, pantenol gibi içeriklerde olduğu için kuru ciltlerde çok kolaylıkla kullanabiliyor. Benim cildim kuru olduğu için hiçbir şekilde cildimi kurutmadı. Ve etkisini çok hızlı gördüm. Cildim bunu kullandığım süre boyunca inanılmaz parlak. Leke rutinimde etkisini, bunu leke rutininize ekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani hani tek başına leke giderici olarak bir toniği kullanamazsınız zaten. Yardımcı ürün olarak, ama cildiniz o kadar parlak, tek ton gösteriyor ve cildiniz yaldır yaldır parlıyor. O görüyorsunuz yani mikro soyulmalarınız oluyor ve o kadar canlı, o ince kırışıklıklarınıza da iyi gelir AHA. Görüyorsunuz yani o canlandırdığını. En iyi AHA bence toniklerden biri. Hatta farklı ürünler denediğimde falan diyorum ki ben FaceLab'a geri dönmek istiyorum. Farklı ürünler sizin için deniyorum evet ama böyle her seferinde ben FaceLab'a geri dönmek istiyorum diyorum yani. Genel olarak da herkes çok memnun. Kullanan herkes çok memnun. Alt sıralarda bir parfüm var ama anti-alerjen bir parfüm. Bende hiçbir reaksiyon vermedi. Zaten anti-alerjen parfüm olarak geçiyor. Hani bazı parfümlü ürünleri ben de kullanamıyorum ve söylüyorum size. Bunda hiçbir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Öyle rahatsız edici bir şey değil. Hafif bir yanma söz konusu, AHA oranı çok yüksek olduğu için ilk başta sürdüğünüzde cildinizde hafif bir yanma meydana gelebilir. Ama en sevilen ürünler, önerdiğimde en sevilen ve etkisi en hızlı görülen ürünlerden biri oldu arkadaşlar. İçerik ve etki bakımından. Leke rutininize ve AHA kullanmak istiyorsanız çok katabilirsiniz ve pişman olmayacağınız ürünlerden biri. Gelelim 2 numaraya, Love It markasının Centella leke giderici kreminden bahsedeceğim size. Bu bende yedekli arkadaşlar. Hatta geçen story'de paylaştım, şurada <laughs> duruyor. Ekin Su'nun da çok sevdiği bir ürün bu. İnsanlar bu kreme biraz önyargıyla yaklaşabiliyorlar. İçerindeki mineral yağdan, her ne kadar mineral yağın aslında bir sakıncası olmadığını söylesek de senelerdir ben söylüyorum. Çünkü doktor reçete ediyor arkadaşlar bana. Dermatiti ve egzamanız varsa bütün ürünler mineral yağlıdır. Yani Bioderma falan reçete ederler. Aven reçete ederler ve Aven mesela benim önerdiğim, doktorumun bana reçete ettiği Aven'in içinde zibilyon böyle mineral yağ var. <laughs> Öyle söyleyeyim, mineral yağla başlıyor falan. Ve mineral yağ cildinizi sakinleştirir, yatıştırır. Yani dermatit, egzamanızı başka bir şey geçirmez. Öyle söyleyeyim size. Korkacak bir şey yok. Ama tabii ki mineral yağ tolerans gösteren, tolere edemeyen ciltlerde oluyor. Bunu da söyleyeyim, tabii ki olabiliyor. Ama bir ürünü kullanmadan sivilce yapıp yapmayacağını anlayamazsınız. Genel olarak bu kremi çok beğendi herkes. Eğer çok yağlı ciltli değilseniz, kuru, karma bir cilde sahipseniz Bu kremi seversiniz. Çok kuru bir cilde sahipseniz nemlendiriciliği yetmeyecektir tabii ki. Ben bunu yazın kullanıyorum. Özellikle çok hafif bir nemlendirici istediğim zaman. Karma ciltler de çok sevecektir diye düşünüyorum. İçeriği çok zengin bir kere fiyatına göre. Hyaluronik asit, centella, niacinamide, pantenol, sodyum hyaluronat, sodyum askorbil fosfat, tokoferol gibi içerikler var. Bununla beraber Arnica montana çiçeği var. Bu yaraların iyileşmesi için bayağı etkili bir içerik ve antibakteriyel bir içerik arkadaşlar. Memnun kalırsınız. Bunu her rutinde kullanabileceğiniz bir krem. Hani asitlerle kullanabilir miyim? İçerinde sodyum askorbil fosfat var diye sorun oluyor. Gayet kullanabilirsiniz. Her rutinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Öyle ölçülebilir bir miktarda bir C vitamini değil bu. O yüzden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi hani bazen ciltler tolere edemiyor. Evet. O zaman hani böyle bir şey biliyorsanız kendinizde, hani ben evet mineral yağ tolere edemiyorum gibi bir şey biliyorsanız kullanmayın tabii ki. Ama genel olarak çok herkesin memnun kaldığı bir krem oldu Lavit. Uygun fiyatlı. Benim de yedekli. Benim kardeşim de bu arada çok sivilceli falan bir çocuktur. Lavit'in C vitaminini ve bu kremini beraber kullanıyor. Bayağı memnun. Hatta başka bir C vitaminine geçmek istemiyor. Bir tane bitirdi, tekrar aldık ona. Çünkü Ekin Su böyle başka bir C vitaminine geçtiğinde sivilceleniyor nedense, bilmiyorum. Başka bir C vitaminini tolere edemiyor. Bayağı severek kullanıyor. Gelelim Maruderm'in hyaluronik asit serumuna. Bu Maruderm'in hyaluronik asit serumunu çok beğendiğim ve herkesin de çok <laughs> beğendiği, ilk defa yani bir hyaluronik asitte hepimiz tek vücut olduk ve <laughs> anlaştık yani, öyle söyleyeyim size. Çünkü bir hyaluronik asit serum öneriyorum. Diyorlar ki işte Yağmur bu cildimi çok gerdi. İşte bir hyaluronik asit serum öneriyorum. Diyorlar ki işte Yağmur bu bana yetmedi falan. Ben genelde hani kendi cildime göre sonuçta öneri yapıyorum. Yani benim cildim nasılsa ona göre. Ama bu Maruderm'i herkes çok beğendi. Gerçekten herkese yetti yani bu sefer. Bunun yapısı bayağı bir farklı. Çok böyle yoğun da değil. Çok sıvı da değil. Nemlendiriciliği herkese yetiyor. Kolajenli hyaluronik asit. Hidrolize kolajen de var. Bunun içinde çeşitli amino asitler de olduğu için cildinizi biraz pürüzsüzleştiriyor da arkadaşlar sürdüğünüzde. Bence o yüzden de biraz herkesin çok beğendiği bir hyaluronik asit oldu. Bu Maruderm ve FaceLab'da genelde arkadaşlar ikinci ürün 1 TL kampanyaları oluyor. O yüzden bunlardan alışveriş yapmak öğrenciyseniz falan ya da işte bu tarz, yani öğrenci değilseniz de yani bizim gibi <laughs> bir çalışansanız da <laughs> çok güzel oluyor yani. Parfüm vesaire yok arkadaşlar Maruderm ürünlerinde. O açıdan eğer hani hassas bir cilde sahipseniz falan bu Maruderm'in hyaluronik asitini çok kolay kullanırsınız. Niacinamide, peptit, ondan sonra sodyum hyaluronat, pantenol gibi güzel içerikler var. Sodyum hyaluronat cilt tarafından en kolay emilen hyaluronik asit tuzu olduğu için kolay nemleniyor. Yağlı ciltlerde, kuru ciltlerde, ondan sonra karma ciltlerde çok kolay bir şekilde kullanabilirler. C vitamininizle falan çok kolay anlaşacak ve silgi gibi soymayacak bir hyaluronik asit.
Ama hyaluronik asitinizi mutlaka arkadaşlar cildinize bir kremle mutlaka rutininizde kilitleyin ki gerçekten işe yarasın. Yoksa hiçbir işe yaramaz. Bunu hep atlıyor herkes diye düşünüyorum bence. Nemlendirici kısmını özellikle yağlı ciltler ya da karma ciltler. Tamam ben hyaluronik asit sürdüm zaten nemlendi, işte tekrar bir nemlendiriciye ihtiyacım yok değil mi? Hayır, her cildin bir nemlendiriciye ihtiyacı var arkadaşlar. Gelelim benim göz bebeğim. Gerçekten ben çok çok seviyorum. Yani kuru ciltte sahipseniz falan da çok seversiniz. Katıldı bunun hatta şakası çok yapıldı. Jovenel'in %10 oranında niasinamid içeren serumundan bahsedeceğim. Bir arkadaşımız, hatta onun adı Yağmur. Katıldı <laughs> şey dedi. Yağmur sayende dedi işte Jovenel'i keşfettiğimden beri dedi her cips yediğinde sivilce çıkarıyormuş. Niasinamid serumumu sürüyorum Jovenel'i ve artık rahatlıkla <laughs> cips yiyebiliyorum falan dedi böyle. Dedim ki Yağmur sanki hani böyle yapmaman lazım. <laughs> Cips yememen gerekiyor falan. Gerçekten çok başarılı bir kullandığım en başarılı niasinamid serumlardan biri ve herkesin çok beğendiği, yani her cilt tipinin çok beğendiği ve çok başarılı bulduğu ve cildi kurutmayan bir niasinamid serum arkadaşlar Jovenel'inki. Ben çinko %1 oranında pantenol var. Cilt yağını dengeleme konusunda da geri dönüşler çok başarılıydı bu arada. Sivilce ve gözenek görünümünü küçültme konusunda da inanılmaz başarılı buldum. Retinolünüzle falan da çok güzel anlaşıyor. Retinol rutininizle de çok kolay katabiliyorsunuz ve cildinizi kuru ciltli bir insan olarak söylüyorum, hiçbir şekilde kurutmuyor. Bence piyasadaki uygun fiyatlı en iyi niasinamid serumlardan biri. Onu söyleyeyim. Tabii ki niasinamidle veya da C vitaminiyle her zaman cildiniz anlaşacak diye bir şey yok. Eğer niasinamid toleransınız varsa cildinizde niasinamid sivilce de yapabilir. Bunu ama kullanmadan bilemezsiniz. Benim cildim niasinamidi çok seviyor ama her ay %10 bir niasinamid kullanmıyorum. Niasinamid serumum bitince mesela %10'luk daha düşük oranda %4'lük ya da %5'lik ya da %6'lık oranda bir niasinamid kullanıyorum. Çünkü niasinamid zaman zaman cilt altında birikmelere sebebiyet verebiliyormuş. O yüzden de ben böyle AHA toniğimle beraber niasinamidi kombin yapıp mesela kullanıyorum. Birikme yapmasın diye o zamanlarda. Aklınızda olsun, bunu bir doktor arkadaş söylemişti. Bize de katıldı. Tekrar bahsettiler. Ben de orada bayağı bir şeyler öğreniyorum sizlerden. Orada bayağı bir şeyler birbirimize öğretiyoruz diyebilirim yani. Size de burada paylaşayım. O yüzden Jovenel herhalde sizin tarafınızdan da en sevilen uygun fiyatlı niasinamid serum seçildi. Gelelim 5 numaraya. FaceLab'ın göz altı serumu. Kesinlikle arkadaşlar hala kullandığım ve kullanmaya devam edeceğim. Kremlerimle desteklediğim, kremlerimi desteklediğim, yani kremlerimi desteklemek için de kullandım. Sizden de yani Yağmur Allah razı olsun <laughs> dedi herkes. Ben bu tarz ürünleri arkadaşlar biraz çekinerek başlıyorum. Çünkü benim göz çevrem dermatite ve egzamaya çok yatkın. Bunun içeriğine bakarak başladım. Hani bana acaba egzama yapacak bir içerik var mı falan diye. Ama yoktu yani. Hani niasinamid, palmitoyl tripeptit 5 var. Bu kolajen sentezini arttırıyor arkadaşlar ve o dokuyu iyileştiriyor. Sodyum hyaluronat var. Su yosunu ekstraktı var. Su yosunu ekstraktı direkt olarak o renk açar cildinizde ve Çoğu üründe zaten leke ürününde görürsünüz. Allantoin, laktik asit gibi içerikler var. Genel olarak bir de en sonunda parfüm var. Ama parfüm uçuyor çok hızlı bir şekilde. Parfümden biraz çekinmiştim. O da anti-alerjen parfüm olarak geçiyor zaten. Kimseyi rahatsız etmemiş. Yazın arkadaşlar eğer yani akşamleyin de kullanabilirsiniz, sabahleyin de kullanabilirsiniz. İki türlü de kullanabilirsiniz. Akşam göz kremimle beraber kullanıyorum. Eğer iyi nemlendirdiysem sabah göz kremi kullanmama gerek kalmıyor bazen ama çok kuruduysa göz altım FaceLab'ı sabah önce sürüyorum, sonra göz kremimle kullanıyorum. Şimdi bunu 2 hafta kullanıp göz çevremde renk açılması olmadı diyemezsiniz. Bunu çok uzun süre kullanacaksınız. Zaten şişesi çok büyük arkadaşlar. O yüzden yani hani lütfen 1,5 ay falan kullanın bunu. Arkasından göreceksiniz yani göz çevrenizdeki farkı. İnanılmaz fark ediyor. Göz kremlerinizle, nemlendiricinize destekleyin bunu mutlaka. Öyle söyleyeyim size. Ve herkes zaten yani kullanan herkes, yani düzgün kullanan, rutininde düzgün kullanan, her gün kullanan herkes farkı gördü. Bunu söylemek istiyorum. Farkı gördü arkadaşlar. Ama işte bir hafta kullanayım, işte C vitamininin serumlarını da bir hafta kullanayım ama işte renk açılmadı, yok işte şöyle olmadı. Hayır arkadaşlar, her gün kullanacaksınız bu ürünleri. Başka türlü hiçbir şekilde randıman alamazsınız bu ürünlerden. FaceLab'ı zaten arkadaşlar 6-7 ay, 8 ay çok rahat kullanırsınız. Benimkinin yani ne kadar kullandım? 8 ay falan kullandım ki biz Ekinsu'yla beraber kullanıyoruz. Şimdi bir tane daha aldık. O da onu şimdi Ekinsu kullanmıyor. Ben bir sene kullanırım herhalde onu diye düşünüyorum. Çok güzel bir serum ve göz çevrenizde uygun fiyatlı bir şey istiyorsanız nemlendirici yetmiyor arkadaşlar. Yani nemlendirici tek başına çoğu zaman pahalı bir ürün kullanmadığınız sürece, şu an bir ürün var mesela, o tek başına bazen yetebiliyor ama onu bile destekliyorum ben yani. Onu bile destekliyorum arkadaşlar. Gelelim Maruderm'in yıkama jeline. Jellerinden bahsedeyim. Bence bunlar çok başarılı iki tane ürün ve gerçekten damacana şeklinde. Bir tanesi atopik ciltler için, bir tanesi de yağlı ve karma ciltler için salisilik asitli. Salisilik asitli olanlar, daha önceden böyle bir video çekmiştim biliyorsunuzdur. Ekinsu'nun kollarında da var tavuk derisi rahatsızlığı. Bu görünümü yani özellikle banyoda falan kullanabilirsiniz bunun için. Çok başarılı, çok memnun kaldık biz salisilik asitli olan versiyonundan. Atopik ciltler için olan versiyonunu da ben yüzüme kullanıyorum. Beni çok kurtardı yani hayatımı kurtardı diyebilirim. Hiçbir şekilde cildimi kurutmuyor. Özellikle retinol olduğu için sabahleyin falan böyle çok nazik bir temizleyiciyle cildimi temizlemek istiyorum ve bitmesin istiyorum gerçekten, yani bitmesin. Her şey çok pahalı olduğu için. İçinde aloe vera var, işte papatya var. İkisinin de bu arada içeriği hemen hemen aynı. Aloe vera, papatya gibi içerikler var. Ondan sonra ve çok nazik. Çok az köpürüyor sadece. O yüzden belki bir köpürtücüye ihtiyaç duyabilirsiniz ama ben genelde elimde köpürtüyorum. Çok böyle köpürtücü falan kullanmıyorum. Elimde köpürtmeyi tercih ediyorum. O yüzden hani biraz böyle çok sünüyor diyen oldu ama genel olarak herkes çok memnun. Dediğim gibi sırtınızda salisilik asitli olan versiyonu benim göğüs kısmımda ve sırt kısmımda böyle sivilcelenme falan olduğu için çok iyi geldi o kısımlara. Eğer böyle bir probleminiz varsa duş jeli olarak falan da kullanabilirsiniz özellikle. Onu söyleyeyim çünkü çok büyük. Ben çok başarılı buldum.
Arkadaşlar. Genel olarak da geri dönüşler o şekildeydi. Diyorum ailenizi bile yıkayabilirsiniz. Herkes kullanabilir ve bitmiyor yani. Çok az bir miktarı bile yetiyor. Makyaj çıkarmada falan da çok başarılı. Yağ bazlı temizleyicinizle falan kullanırsanız çok başarılı olduğunu görürsünüz. Gelelim Love It'in C vitamini serumuna. Bunu zaten <laughs> kullandığımdan beri ben çok başarılı bulmuştum. Özellikle yeni oluşan sivilcelerde ve sivilce lekelerinde çok başarılı. Bu tarz ürünler zaten yeni oluşan lekelerde. Eski lekelerinizde arkadaşlar fayda etmez demiştik. Yani hani onlar için farklı zaten tedavi yöntemleri, retinoller vesaire hani girmeniz gerekiyor. Bu yeni oluşan sivilcelerde ve sivilce lekelerinde çok başarılı. %10 oranında sodyum askorbil fosfat var, pantenol, hyaluronik asit var ve niasinamid var. Cildinizi çok güzel aydınlatıyor. Ondan sonra lekelerinizi, yeni oluşan lekelerinizi baskılıyor, sivilcelerinizi baskılıyor. Her cilt tipinin çok rahatlıkla kullanabileceği bir C vitamini. Ondan sonra genç ciltlerin yeni başlangıç için rahatlıkla kullanabileceği bir C vitamini. İritasyona sebebiyet vermeyecek bir C vitamini. Yine uzun süreli kullanım istiyor tabii ki. Uzun süreli cildinizin alışması, kullanımı bir rutin istiyor kendi içinde. Genel olarak herkesin çok memnun kaldığı, çok mutlu olduğu, benim kardeşimin özellikle çok memnun kaldığı, mutlu olduğu. O da onun da cildi karma bir cilt arkadaşlar. Onu da belirteyim. Memnun kaldığı bir C vitamini. En herkesin memnun kaldığı C vitamini bu olduğu için bunu eklemek istedim listeye. Ben dediğim gibi keşfettiğimden beri zaten en fazla herhalde paylaştığım C vitamini budur. Gelelim en beğenilen göz kremlerinin birincisine, Jovenel'in göz kremi arkadaşlar. Bu bayağı başarılı nemlendirme açısından da şöyle söyleyeyim, pahalı göz kremleriyle yarışacak kadar iyi bir göz kremi. 4 çeşit peptit ve hyaluronik asit var arkadaşlar. Çok iyi nemlendiriyor. Bunu eğer FaceLab'ın göz serumuyla desteklerseniz göz çevrenizdeki morlukların ve ince kırışıklıkların çok hızlı açıldığını da göreceksiniz. Yani öyle söyleyeyim size, çok memnun kalırsınız. Ben bunu çok başarılı buldum. Yoğunluğu Benton kadar yoğun yani. O kadar iyi nemlendiriyor bence. Çok başarılı. Onun kadar yoğun değil. Ondan hafif bir tık daha hani sıvı ama çok başarılı bir krem. Bu kadar başarılı olduğunu düşünmemiştim açıkçası. Genel olarak da herkes çok memnun kalmış zaten. Ve uzun süre kullanabileceğiniz bir krem. Onu da söylemiş olayım. İnce kırışıklıklar ve derin kırışıklıklar farklı bir mevzu. O yüzden uzun süreli kullanım ister. İnce kırışıklıklar üzerinde etki diyor ama onlar çok farklı mevzular arkadaşlar. O yüzden uzun süre kullanım isterler. 2 ay 3 ay çok uzun süre kullanmanız gerekiyor ve çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor göz çevrenizi. Dediğim gibi FaceLab serumlarla falan desteklerseniz daha fazla etkisini görürsünüz ama genel olarak en fazla beğenilen göz kremlerinden biri bu. Gelelim peptit seruma. Doğan'ın peptit serumunu zaten bana bir takipçim önermişti. Yağmur mutlaka denemelisin. Piyasadaki en iyi peptit serum demişti. Yani uygun fiyatlı. Gerçekten öyleymiş. Yani ilk haftadan itibaren etkisini hissediyorsunuz. Özellikle ginseng ampullerle beraber Dermanics'ini kullanıyorum ve muazzam diyebilirim etkisini.
%3 oranında niasinamid ve 5 çeşit peptit var. Cildinin her cilt tipi çok kolaylıkla kullanabilir bir peptit serumu. Cildinizdeki o dolgunlaştırmayı, cilt bariyerinizi korumak istiyorsanız, o cildinizdeki ince kırışıklıklara faydası olsun istiyorsanız, cildiniz dolgun gözüksün istiyorsanız kesinlikle Doğan'ın peptit serumunu alın derim ben size. Ben etkisini bu kadar hızlı göreceğimi falan düşünmüyordum açıkçası, yani bu kadar uygun fiyatlı bir peptit serumu. <laughs> Ama gördüm yani hani biraz ön yargım vardı. Eğer varsa kırın ve alın. Yani alın, hiç pişman olmazsınız. Özellikle cilt bariyerinde sıkıntı yaşayanlar varsa zaman zaman kesinlikle alsın. Gelelim 10 numaraya. Dermoskin'in göz kreminden bahsedeyim size. Bunun içinde retinil palmitat, sodyum hyaluronat, sodyum askorbil fosfat, cadı fındığı, pantenol, çay ekstraktı, at kestanesi özütü vesaire her şey var arkadaşlar. Bayağı ilginç bir göz kremi bu. Ama kullanan herkes de çok memnun. Ben bunu kullanmıştım. Biraz boyutu küçük sadece. Ve göz çevrenizde aydınlanmayı hızlı bir şekilde görüyorsunuz. Sadece çok kullanmaya devam etmeniz gerekiyor bu göz kremini. Yani 4-5 ay kullanmaya devam etmeniz gerekiyor. Gayet başarılı. Hiçbir şekilde göz çevrenizde irritasyonu vesaire sebebiyet vermiyor. Katıldı falan da denedi herkes. Neredeyse çoğunluk denedi. Herkesin bayağı beğendiği ve göz çevresi morluğunu geçiren uygun fiyatlı ürünlerin başında Dermoskin'in göz kremi geliyor arkadaşlar. Çok başarılı gerçekten. Benim de en beğendiğim ürünlerden biri. Peeling olarak Dermenix'in peeling serumunu söyleyeceğim size. Bu benim en sevdiğim peeling son zamanlarda özellikle. Genel olarak da herkesin yorumları, feedbackleri göz önüne alarak bu diyorum. İçinde kırmızı Kore ginsengi var. Başka da bir şey yok. Kırmızı Kore ginsengi ile cildinizi ovuyorsunuz ve kan akışını hızlandırıyorsunuz. Cildinizi gençleştiriyorsunuz, canlandırıyorsunuz, nemlendiriyorsunuz ve arındırıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar yaptığınız şey. Karbomer var ve dolayısıyla silgi gibi oluyor cildinizde. Cildinizi çizecek, zarar verecek bir şey yok içinde. Ginsengli olduğunuzu düşünün. Mükemmel bir ürün. Sadece pipete alması falan biraz zor. O kısımlar biraz zorluyor. Ama olsun, önemli değil. Uygun fiyatlı ve çok güzel bir ürün. Ne zaman bunu kullansam böyle cildim çok canlı ve nemli gözüküyor. Ve mikro soyulmalar, işte hem asit rutini hem retinol rutininiz falan varsa mikro soyulmalar oluyor cildinizde ve o pütürlerden kurtulmak istiyorsunuz yani. Ne olursa olsun zaten o bir cildinizde bir mikro soyulma oluyor ve bir arındırmak istiyorsunuz cildinizi genel olarak. O yüzden cildinizde piyasadaki en zarar vermeyecek ve uygun fiyatlı peeling bu diyebilirim. Böyle bir şeylerle soymak istemiyorum arkadaşlar ben cildimi. O yüzden benim için en iyi şey bu. Hatta pahalı ürünlerde bile en iyi bu diyebilirim. Daha bir şey bulamadım yani buna alternatif. Gelelim 11 numaraya, saç ürünlerine geçelim. Argentina markası bence Son keşfim muazzam, bunu bir arkadaşım bana, yabancı bir arkadaşım söylemişti. Ya şu Arjantina markasını kullansana sen, burada biz alıyoruz falan diye. Çok güzel bakım sütü ve maskesini özellikle denemediyseniz kesinlikle deneyin. Harika içerikleri gerçekten. Ve silikon oranları çok az, taşıyıcı olarak kullanmışlar. Benim saçım çok işlem gördüğü için yani ben seviyorum arkadaşlar. Yani açayım, kapayım, işte şöyle renk yapayım. Yani bunu benim için bir makyaj yapmak gibi bir farkı yok. O yüzden silikon evet nötr bir şey ama eğer yıpranmış bir saça sahipseniz kırar saçınızı uzun vadede. Silikonlu ürün kullanıyorum bu arada. Saçıma fön çekeceğim zaman birazdan bahsedeceğim. Saçımı koruması için silikonlu ürün tabii ki sürüyorum. Arjantina çok güzel bir bakım sütü. Yağlı bir saça sahipseniz falan da arkadaşlar istediğiniz kadar kat kat sürün. Hiçbir şekilde cildiniz diyorum, saçınızı yağlandırmıyor. Muazzam o açıdan. Sütün içinde hyaluronik asit, kolajen, keratin, E vitamini var. Çok ciddi bakım yapıyor. Kuaförden çıkmışsınız gibi gözüküyor saçınız. Çok yıpranık olsa bile. Maskenin içinde de at kuyruğu özü, çay ağacı, ondan sonra yağı ve argan yağı var. Haftada bir kez uygulasanız ya da iki kez uygulasanız maske yetiyor. Duşta 2-3 dakika bekletseniz yine yetiyor. Çok büyük arkadaşlar maske. O yüzden çok uzun süre kullanırsınız ve fiyat performans olarak bence çok başarılı. Pahalı ürünler kadar başarılı ürünler bunlar. Şampuan olarak en başarılı bence son zamanlarda uygun fiyatlı. Bence uygun fiyatlı bu arada bu şampuan. İçeriğinden bahsedeceğim çünkü Swisoderm'in şampuanı. Saçınızı hem çok hızlı uzatıyor hem de benim dökülmelerime çok iyi geliyor. Özellikle hormonal dökülmem olduğu için benim ilaç da kullanıyorum. Bakın kaşlarımda da problem var. O yüzden benim için gerçekten iyi geldi bana. Yani herkese tabii ki herkesin dökülmesi ve herkesin biyolojik şeyi farklı olduğu için sizde farklı şeyler gelmiş olabilir. Ama genel olarak herkesin saçını inanılmaz uzatıyor arkadaşlar. İnanılmaz uzatıyor. Ben kuru saçlar için, kuru ve normal saçlar için olan versiyonunu kullanıyorum. Onu da söylemiş olayım. Bunun için de sarımsak, niasinamid, çay ağacı, karabiber, biberiye, anason, civan perçemi, nane, lavanta, papatya, <laughs> portakal, havuç, tarçın falan her şey var arkadaşlar. Düzenli kullanımda saçlarınızı güçlendiriyor, sebum dengeliyor, ondan sonra saç biyotanızı düzeltiyor. Muazzam gerçekten, kaç kutu bitirdiğimi bilmiyorum. Sadece şimdi biraz ara verdim bu şampuana. Arada haftada bir kez sülfatlı şampuan kullanıyorum. Arjantina'nın ki silikonlu ürün kullandığım için arada silikonu arındırmak için bu sülfatsız arkadaşlar. İçinde paraben, sülfat, tuz vesaire hiçbir şey yok. Arjantina'nın sülfatlı şampuanıyla silikonu arındırmak için kullanıyorum. Bu köpürüyor da yani, hani sülfatlı ama köpürüyor da yani, hiçbir sıkıntısı yok. Gerçekten yani ben bu arada saçımı bayağı bir kestirmiştim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama gene uzadı yani onunla. Sonra bıraktım şeyi. Benim o kadar dökülüyor ki saçım. Yani o kadar dökülmeye gene bu kadar saçımın olmasına inanamazsınız. Yani Çok ciddi bir ilaç kullanıyorum ben çünkü. Bahsetmek istemiyorum yani bunlardan. Çünkü hani zaten herkesin morali bozuk. Tekrar bunlardan bahsedip moralinizi bozmak istemiyorum ama böyle tutan böyle şöyle şöyle saç kalıyor. Ve böyle saçım var. Gerçekten saygı duyarsınız şampuana. Ben dedim yani saygı duydum, önünde eğildim yani. O yüzden ben çok başarılı buldum. Aşığım şampuanın, parasını da hak ediyor. 80 liraya şey satıyorlar, Pantene satıyorlar. Gelelim Elseve. Bu Bye Bye Makas. Bu L'Oreal'in bence bu serisinin en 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 iyi ürünü. Net bir şekilde söylüyorum. Hepsini denedim. Tek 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 denedim. Moremo Recovery Balm'ın muadili. Bir daha da almam Moremo'nun Recovery Balm'ını. Deli para verdim en son. Çünkü yağlı saçı daha yağlandırıyor. Recovery Balm. Bu yağlandırmıyor. Bye Bye Makas arkadaşlar bu. Bunun içinde evet silikon çok fazla ama diğerinin de balmın da içinde bu arada silikonla başlar zaten. Moremo'nun da ürünleri. Zaten ikisinin de olayı şu: ısıdan korumak ve fönden korumak. Ben fön çekeceğim zaman saçıma, şu an fönlü falan değil bu arada saçım. Ama fön çekmek istiyorum bazen böyle hani içeriye doğru falan bir yere gittiğim zaman, şimdi kuruttum sadece dümdüz saçımı. Isıdan falan korumanız gerekiyor saçınızı. O zaman silikonlu ürün mutlaka kullanın ki saçınızı sarsın güzel bir şekilde. Bunun için de harika bence içeriği. Niasinamid, hidrolize soya proteini, hidrolize mısır proteini, tokoferol, pantenoller falan var. İçeriği de bence çok güzel ve ben bunu 40 liraya mı 38 liraya mı ne aldım ve çok büyük. Ve hiçbir şekilde kuru saça bile uygulasanız bile saçınızı yağlandırmıyor. Ne kadar uygularsanız uygulayın hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Yağlanmıyor saçınız ve çok canlı gözüküyor. Bence o serinin en iyisi bu ve herkesin de bunu paylaştığında herkes dedi ki Yağmur en güzeli o, en güzeli o. Herkes şansı almış bu arada. Ve herkes dedi ki en güzeli o Yağmur. Gerçekten en güzeli o, en mükemmeli o. Dediğim gibi bunu arındırmak için bir kez işte haftada bir kez ya da iki kez sürfaktanlı bir şampuanla, SLS'li bir şampuanla yıkıyorum. Arjantina'yı kullanıyorum. Benim saç dibimi kurutmayan, işte benim saçımı dökmeyen, dökülme karşıtı çünkü o. Arjantina'nın şampuanı. Tekrar onu alırım büyük bir ihtimal sülfatlı olarak. Ama muazzam bir ürün. Dediğim gibi gayet güzel. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar ve beğenmişsinizdir. Bunlar sizden geri dönüşlerle aldığım en iyi uygun fiyatlı ürünler. Cildim, hepimizin cildinde bunlar arkadaşlar işe yaradı ve mutlu olduk bu sene. Geçtiğimiz senelerde de 2021'de de mutlu olduk arkadaşlar bunlarla. Ve bunların neredeyse hepsi bende yedekli. Gerçekten çok seviyorum. Kanalda hepsinin incelemesi var. Bulabilirsiniz. Zaten tekrar tekrar büyük bir ihtimal kanalda cilt bakım rutinlerimde bunları göreceksiniz yani. Göstereceğim size. Eğer videoyu beğendiyseniz ve işe yarar bulduysanız beğenmeyi, İstediğiniz içerikleri aşağı yorum olarak bırakmayı ve bir şeyleri daha hızlı görmek istiyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.